Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah dersimizi hayırlı, bereketli eylesin. Bugünkü dersimizde kardeşlik hukukuyla ilgili örnek hadisleri okumaya çalışacağız. An Ebi Hureyre'te kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hasbu mri'in mineşşerri, kişiye kötülük olarak yeter, en yahkira ahahul müslime, Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter. An Enes'in anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal, yine Hazreti Enes'ten nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yu'minu ahadukum, sizden biri iman etmiş olmaz. Hatta yuhibbe li ahihi, kardeşi için istemedikçe, ma yuhibbu li nefsihi, kendisi için istediğini. Kendisi için istediğini, kardeşi için istemedikçe sizden biriniz iman etmiş olmaz. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men neffese an müslimin kürbeten, kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, min kürebi dünya, dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını, neffesallahu anhu kürbeten min kürebi yevmil kıyameti, Allah da onun kıyamet günü e, sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Ve men yessere ala mu'sirin, kim darda kalmış olan kişiye yardımcı olur, işini kolaylaştırırsa, yesserallahu aleyhi fid dünya vel ahire, Allah da o kimsenin dünya ve ahiretteki işini kolaylaştırır, ona yardımcı olur. Ve men setere ala müslimin, kim bir Müslümanın ayıbını örterse, seterallahu aleyhi fid dünya vel ahire, Allah da o kimsenin dünya ve ahiretteki kusurlarını örter. Vallahu fi avnil abdi, Allah kulun yardımındadır. Ma kânel abdu fi avni ahihi, kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe. Anin Nu'man İbni Beşir'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Numan bin Beşir'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Meselül müminine, müminlerin misali, fi tevaddihim, birbirini sevmede, ve terahumihim, birbirine merhamet göstermede, ve taatufihim, birbirine şefkat göstermede, meselül cesedi, cesede benzer. İzeştekâ minhu udvun, onun bir uzvu rahatsız olsa, şikayet etse, tedâ'a lehu sairul cesedi, cesedin diğer kısımları da ona eşlik eder.
Bis seheri vel humma, uykusuzluk ve e, ateşle. Yani nasıl ki bir bedeninde e, bir uzuv e, hastalandığında bütün bedenin uzuvları o şikayet, hastalığı, o acıyı paylaşıyorsa, aynen müminler de bir vücudun e, organları gibidir. Birisine bir zarar geldiğinde diğerleri de o e, zararı, acıyı paylaşır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerini en iyi şekilde okuyup okutan, anlatan ve hayatına tatbik edenlerden bizlere eylesin.